Merhaba. Artık biraz da olsa, biraz da değil, kesinlikle vaktinin geldiğini düşündüğüm bir video çekiyorum. Hadi gelin sizlerle beraber PR alışverişimde neler var onları göstereyim. Tabii daha 2-3 tane alacağım şey daha var. Bayağı geç kaldım ben bu PR alışverişini tamamlamak için. Ama yapacak bir şey yok. Bunda var mı bir şey yok. Burada hepsi. Böyle toplu toplu koymak benim için daha iyi oluyor. Şurada da var. Ne şey diyorlar ona. Unuttum şu an ismini. Kraft kağıdı diyorlar. Kraft kağıdı aldım 4-5 tane. Onu kitabı onunla saracağım. Şimdi başlayayım ben şöyle bir şey. Nasıl? Oh. Şundan başlayalım. Şöyle burada 3 tane ayrı ayrı dosya yaptım. Şimdi bunlar kutuların üstüne yapıştırılacak stickerlar. Bunlar sticker. Kutuların üstüne yapıştırılacaklar. Ay, şu büyüklükleri de şu şekilde. Açıkçası yani böyle kitapla alakalı bir şeyi kutunun üstüne yapıştırmak benim için daha güzel olur, daha hoş durur diye düşündüğüm için bir sürü çıkardım bunlardan. Daha bir sürü var bunlardan. Bu kadarını göstereyim size. Ondan sonra şunların iki boyutunu çıkardım. Hangisi daha iyi olursa onu kullanacağım. Ama bu sanki biraz daha büyük. Bunu kullanmam diye düşünüyorum. Bu bayağı büyük. Köpek mamalarının poşetini zımbalayacağım. Şöyle iki boy çıkardım. İki boyut. Bir de şu. Bilemiyorum şu an hani hangisi daha şey. O yüzden köpek mamasını alınca karar vereceğim bunun boyutuna. Hemen şunları bir dosyaya koyayım. Hemen ayarlayayım. Tamam. Hemen bunu tekrar bu dosyaya kaldıralım. Bu stickerları falan bu dosyada tutuyorum. Sonra şöyle iki tane daha dosyamız var. Bunda da stickerlarımız var. Karakter stickerları burada. Bayağı sticker var. Hatta burada yani karakter stickerları burada hepsi. Tüm karakter stickerları hem de burada. Burada da böyle buz ve alev olsun. Simgeler. Bir sürü simge var. Ama yani PR gönderilecek bir kişiye en az bir 15-16 tane sticker gidecek. Bayağı sticker'ım var çünkü bayağı sticker çıkarttım. Bir sürü türde var. Bir sürü şekilde var. Karakter olsun, kitapla ilgili objeler olsun.
Buz ve Alev'le alakalı isim falan olsun. Bayağı sticker gelecek yani. Bunlar şu şekilde. Hızlıca çekmeye çalışıyorum. Fazla şey yapmayayım diye şey yapıyorum. İki tane poşetimiz daha var. Şunda az şeyler var. Bundan başlayayım. Bunda ezilmiş bunun kutusu. Neyse. Şöyle, bu arada hiçbir şekilde videoda reklam veya sponsorluk yoktur. Sadece kendi paramla aldığım PR alışverişimi gösteriyorum. Şöyle ıhlamur çayı aldım. Çünkü bu arada içinde papatya çayı da var. Ihlamur ve papatya çayı var içinde. Ihlamuru da neden aldım söyleyeyim mi? Çünkü Buz ve Alev tam bir kış kitabı. Kış vibe'ı veren bir kitap. Ihlamur da kışın en güzel giden içeceklerden biri. Papatya çayına da bazı bölümlerde yani sona yakın okumanı içmeniz gereken şeyler. Çünkü papatya çayıyla lazım olacak okurken. Böyle şeffaf jelatinler aldım. Jelatin mi denir ona? Şeffaf hediye paketleri aldım. Bu şekilde bir sürü var içinde. Şunun içini de göstereyim. Şu şekilde ikisini papatya çayıyla ikisini bu şekilde iplerle bağladık. Daha iyi olur diye. Bu arada bayağı dolu bir PR kutusu olacak. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Şunları koyayım, hemen devam edelim. Zaten fazla uzun bir video olmayacak. 8-9 dakika anca olur. Bu arada şey söyleyeyim. PR kutularını hazırlama şeyi de gelecek yani videosu. Şöyle şimdi hemen bunu açalım. Bazılarını da bunun içine koydum. Evet. Buradalar. İçinde böyle bir şey çıkıyor. Onu birazdan göstereceğim. Bunun ne olduğunu bir göstereyim. Bunu kapatayım çünkü çok kokuyor. Lavantalı bir şey bir de. Aşırı kokuyor. Açar açmaz koktu zaten. Şöyle tütsü. iki tane tütsü var. İkişer tane. Tüm PR'da ikişer tane tütsü gidecek. Şöyle onları da kötü durmasın diye hasır iple bağladık. Bunu tekrar hemen katlayayım. Bayağı kokuyor çünkü. Devam edelim.
Sonra şurada mumlar aldım bu şekilde. Şöyle kırmızı bir mum aldım. Tamam. Şöyle mumlar aldım kırmızı. Buz ve alev, zaten adı üstünde alev kırmızı. Şimdi postitler de alacağım. Postitleri ise mavi tonlarını alacağım. Neredeyse PR kutusunun yarısı kırmızı arkadaşlar. Onun için PR aman onun için postit'i mavi alacağım. O şu şekilde kırmızı mum. Allah'a şükür. Araçların, motorların falan gitmesini bekliyorum. Dediğim gibi şöyle 8'li mum aldım. Ama ben bunu daha tam PR listesi, PR gönderecek kişilerin listesi oluşturmadan almıştım. 8 tane yetmeyecek. Bundan bir tane daha almam lazım. Aynı şekilde bunlardan da. Şöyle mavi tükenmez kalemler aldım. Şu şekilde bir sürü hem de. Bir sürü. Şöyle mavi tükenmez kalemler aldım. Ama bundan da o sıra hani kırtasiyede tam şu modellerden, ucu şu şekilde modellerden, şu yani kalemin tipi şöyle olanlardan sadece 6 tane vardı. Mecburen ben de o sıra 6 tane almıştım. Ama dediğim gibi yetmeyecek. Tekrar bunlardan ve mumdan biraz daha almam lazım. Ucu şu şekilde. Şu şekilde. Ne vardı öttürüyorsun yani, her neyse. Şöyle. Şöyle tekrar göstereyim. Ama tekrar bunlardan almam lazım. Ve çıkarmam gereken bir şey daha var. Ben YouTube'da bir söyledim mi bilmiyorum ama şöyle sert kartonu, yani sert bir kartona şunlardan çıkartmıştık. Yani şunlardan bastırdım. PR kutularına bunlardan koyacaktım. Fakat Kaçar tane var bunlardan da? Bunlar iyice azalmış. Bunlardan 5 tane, bunlardan 8 tane. Aman 8 tane diyorum. Ben ne yapacağım şimdi? Bunlardan da 6 tane var. Bunlardan 4 tane, bunlardan 5 tane çıkarmam lazım. Bu arada bunlar nasıl olmuş? Bunlar benim tasarımlarım. Şu şekilde. Benim çok hoşuma gitti bu arada tasarımlar. Şöyle de ayracımız var. Şöyle şu şekilde bir PR gidecek bir kişi, şunlar da gelecek. Şöyle. Yani kimisine bunlardan, kimisine de bunlardan gitmeyecek. İkisinden de gidecek. La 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 la. La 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 la. Her neyse. O şekilde daha alacağım 2-3 şey daha var. Köpek maması alacağım. Bunu şimdi tekrar bir sayayım. Şu tükenmez kalemlerden, ucu şöyle olanlardan gözükmüyor tabii. Şöyle olanlardan bir 4-5 tane daha almam lazım. Onlardan alacağım. Tekrar şu mumlardan alacağım. Şunlardan birkaç tane, yani biri ona bir 8-9 tane daha bastırtacağım. Köpek maması alınacak. Post-it alınacak, o kadar. Bunlardan da bunları hiç olmazsa bunları yarın ayarlayayım. Yarın bastırsın, hani gitsin bunlar yarın bunlar bu yarın basılsın, bunlardan da yarın alayım. En azından o dertler kalmasın. İçinde kaç tane vardı ki bunun? Bir bakayım. 8'liymiş. Şöyle. Ha yetiyor yetiyor, tamam. Tamam tamam. Tamam. Mumlar yetiyor. Yani mum almaya gerek yok. Tamam. Mum tamam arkadaşlar. Mum sıkıntımız kalmadı. 8 kişi zaten. Burada da tam 8 var. Burada kaç tane alınacak? 1, 2, 6. Bunlar bu uçlulardan 2 tane alacak. Bunlardan 4 tane çıkartacağım. Benim de elime kalsın. Bunlardan daha bir 5 tane çıkartacağım ki gene dediğim gibi benim elime de kalsın. Ben tütsüleri saymam. Tütsülerden kaç tane var? Yoksa lavanta tütsüsü alacağım.
1. Aa, çıkma. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oo, tamam, 9 tane var. Bu yeter. Tamam. Kutu sorunumuz yok. İyi iyi, az kalmış. Köpek mamasını da hallederim ben yani. Köpek maması da. Köpek maması sorunu da okey. Bu şekilde 13-14 dakikalık bir video çıktı ortaya ama olsun bence. Hiç video atmamaktan iyidir. Bu şekilde öyle düşündüm arkadaşlar. Yani artık kitabımı inceleme videosunda çok yakında kitaplarım elime ulaşınca, benim elime geçince hemen çekeceğim. Bunları bir yerine koyayım hemen bir. Hani bunlar burada duruyor. Kraft kağıdının da ne olduğunu göstereyim mi? Bekleyin, hemen geliyorum. Kraft kağıdı da alınmayacak zaten. Kraft kağıdı da var. Ha, onları bağlamak için kırmızı ip alacağım. Bakın şöyle ince şeyler oluyor ya, onlar. Onlara kraft kağıdı diyor. Bundan da 5-6 tane, hatırlamıyorum tam sayıyı. Ya 5-6 tane aldım. O şekilde yani. Şimdi yazar notlarım hazır. Bay bay. Bu videoda böyle oldu.